Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalına hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yavaştan yasal uyarıyı kaldırıyorum ve haftalık analizlerimize geçmek istiyorum. <clears throat> Öncelikle gram altın tarafını bir yoklayalım. Gram altın tarafında geçtiğimiz hafta ağırlıklı ortalamaya kadar bir geri geliş. Ağırlıklı ortalamadan, yani 9 günlük ağırlıklı ortalamadan tekrar yukarıya doğru hareketlenme beklediğimi söylemiştim. Şu an ağırlıklı ortalamaya geldi. Geldikten sonra da yukarı yönlü hareketine devam etti. Hafta boyunca yukarı hareketlilik devam etti. Şöyle haftalık olarak baktığımızda haftalık güzel bir kapanış görüyoruz. Açıkçası burada artık 846'ların altına gelmedikçe yukarıda 995 gibi bir formasyon oluşumu var. Oraya kadar bir hareketlilik bekliyorum. Gram altın tarafında özellikle bunu belirteyim. Hala pozitif konumda devam ediyor. Açıkçası şu an hani pozisyon açma havasında değil ama yani geçtiğimiz hafta bir pozisyon açma havası vermişlerdi. Ağırlıklı ortalamadan tekrar yukarıya doğru bir gidişat olur diye düşünüyordum. Öyle de gerçekleşti. Açıkçası şu an tut konumunda devam ediyor diyelim. Pozisyon açmakta biraz çekimserim ama yukarıda yine 922, daha da üstünde 995 seviyeleri görülecek gibi duruyor. Yine şöyle bir ons tarafına da bakmak istiyorum. Ons tarafında da gayet güzel trend kırılımı olduktan sonra yukarı yönlü hareketler devam ediyordu. Yine geçtiğimiz hafta 1966'lara kadar yukarı bir hareket. Daha sonrasında ağırlıklı ortalamaya kadar şöyle koyacağım. Ağırlıklı ortalamaya kadar bir geri çekilme. Ardından yukarıya doğru devam ediş şeklinde gidiyor. Yukarıda 1966'ların üstünde 1992, daha da üstünde 2016 seviyeleri gözükmekte arkadaşlar. Ons tarafı da hala yukarı trendi devam ediyor şeklinde söyleyebilirim. Hem ons hem gram tarafında şu an için yukarı hareketlilik devam ediyor. Yine Dolar TL tarafında geçtiğimiz hafta ağırlıklı ortalamaya kadar bir geri geliş, ardından tekrar yukarıya doğru devam ediş şeklinde gözüküyor. Şu an ağırlıklı ortalamaların hala üstünde. Yukarıda 14.64 seviyesi direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacak. Aşağıda yine 13.90 destek seviyeleri var. 13.90'ın altında kapanış olmadıkça negatif konuma açıkçası geçmek istemiyorum. Dolar TL'de yukarıda 14.64'ler direnç konumunda, üstüne yani 14.64'lerin daha da üstüne doğru hareketlenirse çok ciddi de hareketler gelebilir. Dikkatli takip etmek lazım. Ekstra çok büyük bir pozisyon yok ama açıkçası Dolar TL'de pozisyon açacaklar nezdinde ben gram altında deneme yapmalarını nacizane daha olumlu görüyorum. Gram altın tarafı daha güçlü duruyor. Hem dolar TL'den aldığı güç hem de ons'tan aldığı güçle gram altın tarafı daha güçlü diyebiliriz. DAX tarafına bakacak olursak dünya endekslerinde geçtiğimiz hafta yine ciddi düşüşler vardı. DAX tarafında yani şu boyun aşağıya verdiği formasyon nezdinde 13.381 seviyeleri artık o bölgelerden yukarıya doğru dönmesini beklerdim DAX tarafında. Ama bu satışlar çok hızlı bir şekilde devam etti Cuma günü ve kapanış çok kritik bir noktada oldu. 13.076 seviyesinde bir kapanış oldu. Aşağıda 13.000'ler çok ciddi bir destek arkadaşlar. Görüldüğü üzere 1, 2, 3, daha sonrasında yine şurada 4, 5, 6, 6 defa buralardan yukarıya doğru tepki vermiş. Daha öncesinde de buralardan ciddi yukarıya doğru tepkiler gelmiş. Bence 13.000 seviyesi dikkatli takip edilmesi gerekiyor. Ağırlıklı ortalamalardan çok ciddi bir şekilde uzaklaştı DAX endeksi. Yani ağırlıklı ortalamalar 14.000 seviyesinde geziniyor. 9 günlük ağırlıklı ortalama ama DAX endeksi şu an için 13.000 ne yakın konumlarda hareket ediyor. Yani destek bölgesine yakın ama dirençlerden de çok uzaklaşmış bir DAX görüyoruz. Açıkçası çok negatif bir senaryo var ama desteğe de yakın bölümlerde diyebiliriz. 13.000'in altında çok daha ciddi satışlar gelebilir. Özellikle dikkat çekmek istiyorum. Şu 13.000'in altında kapanışlarda çok hızlı bir şekilde 12.300 daha da altında, yani şu 11.600'lere kadar çok sert satışlar da gelebilir. Artık reaksiyonlar satış yönlü. Dikkatli hareket etmekte fayda var diyorum. Dünya endeksleri çok çok iyi durmuyor. Daha doğrusu Almanya tarafı çok çok dikkat çekici durmuyor ve ağırlıklı ortalamanın altında. SP500 tarafına bakacak olursak SP500 tarafı Almanya'dan biraz daha derli toplu diyebiliriz. En azından 4275'lerin üstünde kaldıkça orada pozitif senaryo devam ediyor diyebilirim. Ağırlıklı ortalama 4350 seviyelerinde. 4350'nin üstünde kalışlar kapanışlarda 4500'ler, 4542 seviyesi etapta direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Açıkçası DAX'ta da yine SP500 tarafında da trend kırılımları olmadan pozisyon almayı pek uygun görmüyorum. 4350'nin üstünde belki şu 4400'ler ilk direnç olarak 4411, daha da üstünde 4542'lere kadar pozisyon alabileceği düşünülebilir. Ama dediğim gibi trend kırılımları olmadıkça bence aktif pozisyon almakta çok da acele etmemek gerekiyor. Şöyle mavi çizgiye baktığınızda burada trend oluşumu bu şekilde olduğu görülüyor veya bir alttan şu şekilde bir trend oluşumu gözlemlenebilir. 4275 altında daha da negatif senaryolar gerçekleşebilir. Daha aşağıda 4164, daha da altında 4061 seviyeleri destek olarak gündeme gelebilir. Şu an için ağırlıklı ortalamaların altında ve negatif konumda diyebiliriz. Bist 100 tarafına baktığımızda BIST 100'de dünya endekslerine paralel olarak değişik ve farklı hareketler var. Ağırlıklı ortalamaların üstünde bir Bist 100 endeksi görüyoruz arkadaşlar. Şu an için Bist 100 tarafı daha dirayetli, daha dinç duruyor diyebiliriz. Daha ayakları yere sağlam basıyor diyebiliriz Bist 100 için. Ağırlıklı ortalamanın üstünde şu an için pozitif görünüm devam ediyor. 2000'lerin üstünde kapanış en azından psikolojik kapanış, yani psikolojik olarak iyi bir kapanış olabilirdi ama 2000'lerin hafif altında 1990 gibi bir kapanış gerçekleştirdi. Ağırlıklı ortalamanın üstünde açıkçası BIST 100'de de yine 2060 aşağıda 1880 böyle yatay bandında gideceğiz gibi duruyor. Şu an için görünüm bu şekilde. BIST 100'de özellikle 2000 üstü kapanışlarda yine 2060 gündemde olacaktır. Daha üstünde 2100, daha da üstünde 2154 seviyeleri gündemde olacaktır. Aşağıda destek noktaları 1928, daha altındaki destek yine 1880 ve 1844 seviyeleri destek konumunda karşımıza çıkıyor. BIST 100 tarafında pozitifim ama dediğim gibi <clears throat> dünya endeksleri şu an için negatif duruyor. Açıkçası ağırlıklı ortalamanın üstündeyiz ama dünya endeksleri de destek bölgelerine yakın yerlerde hareket ediyorlar. Gelelim vadeli 30 tarafına. Vadeli 30 tarafında 2300 yukarıda 2310 seviyesi direnç olarak karşımıza çıkıyor. 2310'un üstünde kapanışlarda çok daha seri yukarı hareketler gözlemlenebilir. Ağırlıklı ortalama, yani 2310'un üstüne doğru bir hareketlenme, daha sonrasında tekrar ağırlıklı ortalamaya kadar bir geri çekilme, 9 günlük ağırlıklı ortalamaya kadar. Buradan tekrar yukarı bir hareket beklerim. Açıkçası 2310'ların üstünde kapanışlar bundan sonra pozitif konumlara bizi taşıyacaktır diye düşünüyorum. Vadeli 30 tarafında açıkçası şu 2200 desteklerini, 2222 desteğini kaybetmedikçe burada pozitif konum devam eder. 2222'nin altında kapanışlarda 2100 daha da altında şu bölgelere kadar bir geri çekilme gözlemlenebilir. 2013 seviyelerine kadar geri çekilme gözlemlenebilir. Hala ortada bir piyasa var. Ne yukarıya yönlü bir hareket ne de aşağı yönlü çok keskin bir hareket olacağı tahmin edilmiyor arkadaşlar. Yani bir net bir yön belirlemek şu an için endekslerde gerçekten zor. Gelelim şu belalı Bitcoin tarafına. Belalı Bitcoin tarafında 41.500 üstünde kapanışlarda çok daha ciddi hareketler olabilir diye yorum yapmıştım geçen hafta. Geçtiğimiz hafta 45.000 lira kadar çok ciddi bir hareket oldu. 41.500'lerin üstünde kalıcılık bir türlü gelemiyor Bitcoin tarafında da. Açıkçası buradan geri gelişlerde yine 37.300 seviyesi gündemde olacaktır. 37.300'lerin altında kapanışlar almadıkça burada tekrar 41.500'lere doğru bir hareketlilik. Açıkçası 41.500'lerin üstünde kalıcılık eğer yakalanabilirse ben Bitcoin tarafına tekrar bir yukarı yönlü hareket başlatabilir diye düşünüyorum. Şöyle haftalık grafiğe baktığımızda haftalık geçen hafta MACD'de demiştim, o keskin aşağıya inişler artık sanki yataya bağlayacakmış havası veriyor. Özellikle 41.500'ün üstünde bir yataya bağlamasını Bitcoin'de de bekliyorum. 37.300 stopla bence Bitcoin tarafında da pozisyon denenebilir gibi gözüküyor şu an için. 37.300 altında 34.000 seviyelerine kadar ciddi bir geri çekilme de olabilir. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Bitcoin tarafı seri ve hızlı hareket ediyor. Bunu da özellikle bildirmek istiyorum. Şöyle bir de kısa ağırlıklı ortalamasına bakalım. Ne bölümlerde, ona göre de Ağırlıklı ortalamasının altında hareket ediyor diyebiliriz. 40.400 seviyelerinde ağırlıklı ortalaması var şu an için. Kısa ağırlıklı ortalaması en azından 40.400'lerin üstüne çıkmadıkça çok çok büyük pozitif hareketler beklenmemeli diye düşünüyorum. Bitcoin tarafında da. Evet. Şimdi genel olarak bir senaryoyu toparlamak gerekirse ons tarafı ağırlıklı ortalamanın üstünde ve pozitif yönlü hareketler devam ediyor ons tarafında, altının ons tarafında. Gram altın tarafında yine pozitif hareketler devam ediyor ve ağırlıklı ortalamasının üstünde seyir devam ediyor. Yani tut konumunda hem ons hem gram altın tarafı. Yine dolar TL tarafında da pozitif hareketler devam ediyor. Açıkçası 14.64 bölgesi önemli bir direnç olarak karşımıza çıkacak. Dolar TL tarafında hala tut konumunda devam ediyor. DAX tarafında ağırlıklı ortalamaların altında ama 13.000 desteğine de çok yaklaşmış konumda. Dikkatli takip etmek gerekli. 13.000 desteğinden yukarıya doğru bir tepki hareketi olacaktır diye bekliyorum. Yine SP500 tarafı destek bölgelerine yakın konumda ama ağırlıklı ortalamasının altında negatif duruyor diyebilirim. Ama destek bölgelerine de yakın. Bist 100 tarafı ağırlıklı ortalamasının üstünde ve pozitif konumda diyebilirim arkadaşlar. Yine vadeli 30 tarafı da ağırlıklı ortalamaların üstünde ve pozitif konumda diyebilirim. Bitcoin tarafı da ağırlıklı ortalamanın altına kaymış ve negatif konumda duruyor. Bilginiz olsun. Şu an için piyasalarda hala ve hala net bir oluşum gözlemlenmiyor. Ukrayna-Rusya meselesi hala devam etmekte. Açıkçası buradan kesin ve net bir sonuç çıkmadan borsalar tarafında pozisyon almayı pek uygun bulmuyorum. Malda yakalandıysanız benim gibi bir müddet kenarda çekilip piyasaların düzelmesini ve Ukrayna-Rusya tarafından olumlu haberlerin gelmesini bekleyeceksiniz. Oradan olumlu bir haber geldiğinde güzel bir ortalamayla Borsa İstanbul tarafında iyi ortalamalar yakalanıp daha sonrasında o yukarıya doğru dönecek trende eşlik edilebilir diye düşünüyorum. Ama olumlu senaryo gelmedikçe açıkçası ben de pozisyon almayı düşünmüyorum. Borsa İstanbul tarafında en azından elimde kalan nakitle pozisyon almayı düşünmüyorum. Eğer çok ciddi fırsatlar yaratırsa, yani o 1844 seviyelerine, 1840'lara kadar bir geri çekilme olursa Borsa İstanbul tarafında oralardan pozisyon belki deneyebilirim. FED tarafında farklı faiz arttırımı beklentileri var. FED tarafı da özellikle dikkatle takip edilecek arkadaşlar önümüzdeki hafta. FED tarafından da faiz arttırımı bekleniyor. 0.25 bekleyen var, 0.50 bekleyen var. Ben 0.25 tarafında bir faiz arttırımı olur diye düşünüyorum FED tarafında. Belki pasta geçecek diyenler var. Bu Ukrayna-Rusya meselesi devam ederse pasta geçebilir diyenler var. Açıkçası izleyip göreceğiz. Hareketli bir hafta olacaktır diye tahmin ediyorum.
Özellikle dolar tarafında ne şekilde hareketler olur diye soranlar var. Faiz arttırımı olursa ne gibi bir hareket olabilir? 14.64'lere kadar bir tepki hareketi, oradan tekrar kar satışı nezdinde güncellenebilir diye düşünüyorum bu hareketleri FED tarafında. Genel olarak dediğim gibi çok ciddi fırsatlar olmadıkça elimdeki nakiti Borsa İstanbul'a kanalize etmemeyi düşünüyorum. Şu an için çok ciddi fırsatlar verirse buradan pozisyon deneyebilirim. Aksi takdirde biraz piyasayı izle gör niteliğinde devam edeceğim. Bilançolar gerçekten çok güzel bilançolar geliyor Borsa İstanbul tarafında. Özellikle güzel şirketlerimizde efsane bilançolar geliyor. Bu durumla birlikte FK'lar gerçekten çok çok uygun vaziyetlere geldi. Hem demir çelik sektöründe çok ciddi uygun FK'lar, yine cam sektöründe, çeşitli ilaç sektöründe çok güzel FK'lar oluştu. Çok uygun FK'lara geldi şirketlerimiz. Yani ben bu uygun FK'larla aslında yatırım yapılabilir bölgede olduğumuzu düşünüyorum. Ama dediğim gibi sanki piyasadaki o rüzgarı arkanıza aldığınızda daha iyi kazançlar olabileceğini düşünüyorum. Yani piyasada pozitif oluşabilecek pozitif havayı arkanıza almanız gerekiyor. Şu an için pozitif bir hava oluşmadığı için rüzgarı arkanıza alamayacağınızı düşündüğümden dolayı herhangi bir hani Borsa İstanbul'a kanalize konusunda çok da olumlu değilim. Ama dediğim gibi rüzgar arkadan esmeye başladığında, olumlu haberler gelmeye başladığında Borsa İstanbul tarafında pozisyon alanlar bence iyi kazançlar elde edecek diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Kanalı beğenmeyi ve daha sonrasında abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler, hürmetler arkadaşlar.